Merhaba, ben Gemlik Basın Muhabiri Kadriye Gür. Bildiğiniz gibi bir buçuk yıl süren uzaktan eğitimin ardından üniversitelerde yüz yüze eğitime başlandı. Devlet yurtlarının barınma ihtiyacını karşılayamadığı bilinirken okulların açılmasıyla birlikte özel yurt ve ev fiyatları da artış gösterdi. Gemlik Belediyesi bu konu hakkında çalışma başlatarak bünyesinde bulunan yirmi bir daireyi cüzi bir miktarda üniversite öğrencilerine tahsis etti. Biz de ekonomi, ev fiyatları, özel yurt fiyatları hakkında konuşmak için soluğu Uludağ Üniversitesi öğrencilerinin yanında aldık.
Ee, yani özellikle uzak şehirlerden gelen öğrenciler için e, barınma, e, yurt imkanı kısıtlı olan yerlerde çok zor. E, Gemlik'te yurt çok, yani çok sıkıntı var yurt konusunda. Ben yedeklerdeyim. Farklı özel yurt var bir tane ama gerçekten e, çok pahalı. Yani yurtlar çok pahalı. Pandemiden sonra daha fazla arttı. Her ailenin karşılayabileceği e, durumu olmayabilir veya birden fazla çocuğu okuyorsa bu çok zor zaten. Bir tane K Y K yurdu var. Madem okul var, fakülte var, hukuk fakültesini buraya e, yapmışlar. E, o zaman öğrencilerin barınmasını da düşünmeleri gerekiyor. E, ben şu an belediyenin öğrencilere tahsis ettiği evler var. E, sağ olsunlar düşünmüşler. Orada e, kalıyorum. En azından sıram gelene kadar. Tabii gelecek mi o da belli değil. Ama öğrenci için en idealinin yurt olduğunu düşünüyorum.
Çıkmayan çok fazla öğrenci var. Hani kalmaya başlaması zor ve de kira fiyatları da zaten hani uçmuş gitmiş gerçekten, hani iki kişi kalsanız bile hani aldığımız burs yetmeyecek veya kredi, yani illaki bir aileden destek olmadan bugün okumak zor. Ee, belediyenin evleri hani yirmi beş T L kira gerçekten çok güzel ama evlerin de birazcık hani bir uzaklık sıkıntısı var. Ve de eşya tahsis etmek de zor. K yurdun kantindeki yemeklerde. Ee, geçen sene hani günde on liraya gayet rahat karnımızı doyurabiliyorduk. Geçen kahvaltıya sadece on lira verdim. Hani günlük ekstra on lira bir harcama demek bu. Aya vurduğumuzda üç yüz lira ediyor ama benim bursuma üç yüz liralık bir zam yapılmadı. Hani o yüzden
Ve genel olarak barınma sıkıntısı da var. Hani ben şanslıyım ki K Y K çıktı, yedeklerde biraz beklesem de çıktı ki kalabiliyorum. Ama çıkmayan bir sürü arkadaşım var ki zaten Gemlik bölgesinde şu an TOGG'un fabrikası yapıldığından dolayı insanlar öğrenci yerine mühendislere vermeyi daha çok şey yapıyor, evlerini, apartlarını ve benzeri. O yüzden insanlar, öğrenciler kalamıyor.
E, Gemlik'te öncelikle yurt sıkıntısı çektik biz erkekler olarak öncelikle. Çünkü çok fazla kontenjan kısıtlıydı. E, barınamadık ilk başta yurtlarımıza ve evleri aramaya başladık.
bin beş yüzden başlıyormuş.
E, apart bulduk. Ama o da sadece bir tane var. Bu kadar.
Kaç kişi kalıyorsunuz?
on bir kişi kalıyoruz koskoca apartta. Evet.
Ayrıca iki üç tane yurt var diye biliyorum. Hatta erkeklere çok daha az değil mi?
Hiç yok.
Erkeklere yok.
Erkeklerin yurdu yok. Özel yurt yok.
Özel erkek yurdu Gemlik'te yok.
Biz eğitimimizi mi